Ah!
Aa, Pelin değil mi ya bu? Ne yapıyorsunuz abi burada? Diş operasyonu mu?
Üf, saçmalamayın, verin şunları be, verin.
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Bu fotoğraflar ne?
Ay çok kötüyüm.
Anne, iyi misin?
Anne?
Tansiyonum çıktı çocuk.
Gel.
Ay. Ay.
Zahide.
Ay başım dönüyor, başım dönüyor. Ay. Otur, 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 dur. Çabuk bana kolonya bir şey getir.
Tamam, limon yapayım.
Ay Mahir, ah Mahir.
Ya Zahide. Allah aşkına bunlara mı ayılıp bayılıyorsun sen ya?
Rezil olduk Hasan, mahvolduk.
Ya ne rezil olduk, yaşadık yaşadık.
Ah Mahir, yaktın beni, yak.
Vay Mahir Bey. Sen de az yere bakan yürek yakan değil misin ha?
Ya baba bari sen böyle konuşma Allah aşkına be. Yani bir yanlış anlaşılma var diyorum ya.
Bırak yanlış anlayalım be oğlum. Nihayet sözüm dinleyip Pelin'e döndün ha?
Hayır baba öyle bir şey yok. Pelin'e falan dönmedim.
Ne oluyor ya? Olay mı var?
Oo, Kamber de geldi.
Ne o?
Lan vay vay vay, ne yaptın? Bowlingçi de mi ayıkladın kızı be? Şşş.
Tüh! Terbiyesiz. Bu ailede benden başka terbiyeli kalmadı mı ha? Mahalleye rezil olduk.
Ya ne rezil olacağız be? Kız kuyruk sallamış benim oğluma.
Tüh sana da Hasan. Donumuzu başımıza geçirdiler.